Demin komik bir kedi ismi istemiştim sizlerden. Şimdi de aklınıza ilk gelen şey nedir ya? İlk gelen şey aklınıza. Evet. Bakayım ne geldi aklına.
Jumbo.
Jumbo.
Bu mu geldi aklına?
Abi süpersin ya.
Neler geliyor insanın aklına ya?
Junior.
Başka?
Futbol.
Akla futbol geliyor. Daha mantıklı tabii. Jumbo'ya göre daha iyi bir şey. Başka?
Şile Feneri.
Efendim?
Şile Feneri.
Şile Feneri.
Şile Feneri mi?
Şile Feneri nedir ya? Şile'de bir fener mi var?
Dünyanın ikinci büyük feneridir.
Allah Allah.
Bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Nerede bu?
Şile'de.
Şile'de muhtemelen.
O zaman çıkış noktamız Şile Feneri.
Dünyanın
İkinci büyük feneriymiş işte.
Birincisi hangisi?
<laughs> Evet, birincisi hangisi?
Fenerbahçe.
Bir dakika, konuyu kaynatma. Bize öyle şeyi sattın, ikinci büyük falan. Birinci büyük ne?
Telefonum çalıyor.
<laughs> Tam uyanık çıktı, görüyor musun? Peki, Şile Feneri çıkış noktamız, hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Gerçekten de çok güzel, akıllıca bir yatırımdı buraya otel yapmanız. Ve aynı zamanda kumarhane.
Ticari zeka mükemmeldir. Her şeyi şıp diye anlayabilirim.
İnsanlar buraya kaçmaya geliyorlar, gizli, kaçamaklı şeyler yapmaya. Siz çok dahi birisiniz. Sizi kutlarım.
Affedersiniz. Ben Şile Feneri'nin 65 senelik fenercisiyim. Beni de acaba buradan edecek misiniz?
Evet, edeceğiz.
Edeceğiz, çok üzgünüz.
Olmaz. Bu fener bensiz olmaz. Ben feneri yakmazsam fener yanmaz.
Bugün çok büyük bir açılışımız var ve sizi burada görmek istemiyoruz.
Ama
çok sakilsiniz.
Her şeyi genç, siz yaşlısınız.
Ama olur mu, yıllarımı verdim fenere.
Buraya önemli adamlar gelecek, bakanlar gelecek diyoruz. Anlamıyor musun bunak?
Bizim kurumsal bir kimliğimiz var.
Ne hainmişsiniz be.
Bu adam başımıza bela olmasa.
Geçmiyorum.
<laughs> Tür. Hangi türde devam edelim? Evet, öndeki arkadaş.
Okulda komedi.
Okulda komedi.
Şu anda Şile Feneri'ndeyiz. Mekanı değiştirmek yok.
Evet, sizin okulda bir komedi yaşanıyor zaten. Ben görüyorum şu anda.
Çok yaşanıyor.
Evet.
Bilimsel psikoloji.
Efendim?
Bilimsel psikoloji.
Bilimsel psikoloji. Başka?
İyi kız kötü adam.
Türü. İyi kız kötü adam türü.
Melodram.
Izdıraplı mezdeke.
Siz Keleş ailesinden misiniz?
Evet.
Artık şeylerinizden anlıyorum sizi. Yani Keleş ailesini anlıyorum. Neydi?
Izdıraplı mezdeke.
Izdıraplı mezdeke. Izdıraplı mezdeke türünde devam ediyoruz.
Ah! O adamı kovdum diye o kadar pişmanım ki. Allah! Yaşlı başlı bir adamdı. Bakan gelecek diye yaptığımız şeye bak Line'ye hava.
Bakan bakan da gelmedi ya, nasıl ızdırap çekiyorum bir görsen. Ah! Ah!
Açılışa geleceğini söylemişti ama bakan.
Kamçım nerede kamçım?
Dur ben kendimi dağılayım.
Bakanım ben. Oh oh oh, açılışınız kutlu olsun. Ne güzel yer yapmışsınız, mutlu olsun. Yandan Allah. Oh! Oh! Çok yaşa Şile Feneri.
Çok güzel oynuyorlardı ama. Evet. Sen söyle.
Komşu köyün delisi.
Efendim?
Komşu köyün delisi.
Türü. Komşu köyün delisi. Ha.
Bumcu vur bumcu.
İşte Hintli arkadaş. Söyle.
Cinayet işleme yarışı.
Türü. Cinayet işleme yarışı türü. Şu arkadaş, evet.
Şile Fener'inde kaçamak yaşamak.
Türü. Şile Fener'inde kaçamak yaşamak türü. <laughs> Başka? Arkalardan en arkada kendini dışlanmış hisseden bir arkadaş var. Gel biraz.
Mitolojik deformasyon.
Mitolojik
Deformasyon.
Mitolojik deformasyon. Tarkan'ın albümü gibi oldu.
Evet.
Metamorfoz gibi bir şey oldu. Mitolojik deformasyon arkadaşlar.
Siz kovduğum adam nasıl deforme oldunuz böyle? Değişmişsiniz.
Birden gençleştim. Çünkü bu hayat suyundan içtim. Şile Fener'in dibinde bu hayat suyu vardı. Ondan içtim. Tanıştırayım, bu da Pegasus.
Ah, Ares seni korusun.
Güzel.
Bittik biz, mahvolduk.
Ne oldu haberci? Ne
Yarısı keçi yarısı insan bir şey geliyor buraya.
O benim amcaoğlum ya.
Nasıl ya?
Deforme oldu.
Geliyor.
Eskiden tam keçiydi.
İşte burada.
Hoş geldin Mustafa. Nasılsın? Bak bu yanlış deforme olmuş. Ben mesela sağlığıma kavuştum, bu yamulmuş.
Senin adına çok üzüldüm Şile Fener'inde.
Ot falan yer misin?
Yok, almayayım ben.
Ha.
Deforme olurum.
Hemen yeni bir tür. Evet. En başta bir arkadaş var. Evet.
Arabesk bilim kurgu.
Efendim?
Arabesk bilim kurgu.
Arabesk bilim kurgu çok yaptık o türü artık biz burada, değil mi?
Evet.
Başka? Şu arkadaş bak burada var bir tane.
Bilimsel araştırma.
Belgesel demek istiyorsun yani. Peki. Bilimsel araştırma türü. Başka daha var mı? Evet.
Zengin kadın, fakir ama gururlu erkek.
Zengin kadın, fakir ama gururlu erkek türü çok yapılan türlerimizden bir tanesi. Başka? Evet.
Mumyacılık.
Türü.
Evet.
Mumyacılık.
Evet.
Allah Allah.
Osman Tan, seyircilere ne veriyorsanız ben de ondan istiyorum.
<laughs> Peki.
Vitamin mi?
Akrabası.
Türü. Çok güzel. Başka?
Üç boyutlu animasyon.
Üç boyutlu animasyon. Çok güzel. Üç boyutlu animasyon.
Oo, yine gelmiş dedi. Siz konuştunuz demek ki onunla.
Beni sinir ediyorsun biliyor musun? Ding, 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 ding.
Seni yansıtayım dedim ikinci boyutun olarak.
Aa, bu da üçüncü olsun o zaman.
Boing. Bu da aşağıdan görünüşü. Cimicik gel. Gel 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 gel. Oo! Değişik bir boyuttan. Bu da yandan. Oo! Bir de bu taraftan yapalım.
Ben de altıncı boyutum herhalde.
Demek
Oo!
girdin Fener'e ha?
Evet, bu fener benim fenerim.
O zaman çık Fener'in dışında yürü. Yarış yapacağız.
Ne?
Evet.
Aa!
Çık Fener'in en üstüne. Dur ben uçabiliyorum.
Hey, ben burada kaldım.
Vay.
Hepimiz fenerin üstündeyiz.
Evet. Gelin. İlerleyin.
Benim yükseklik korkum var.
O aşağı sakın bakmayın.
Çok derin burası.
Çok yüksek. Bakmayın.
Ay, düşeceğim. Ah, düşeceğim galiba. Ah, duramıyorum.
Gel bu tarafa. Otel senin.
Ya efendi gibi aşağı inelim de size bir çay koyayım ya. Deli misiniz nesiniz ya?
So good, so good, I got you. Hey, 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 oh, oh, oh.
Olay bambaşka bir boyuta geldi ya.
Evet ya.
Süperdi ya.
Boyutlar arası yolculuk yaptık.
Vallahi inanılmazdı. Üç boyutta gör.